Bak, artık para şansını da kaybettin. Sadece canın var ortada.
Sen önce az delikanlı ol. Erkek ol. Çöz beni. Erkek erkeğe dövüşelim. Eğer Zeyno'yu gerçekten seviyorsan beni alt edersin. Ben de imzalarım onu.
Yine numara yapıyorsun.
Erkek ol koçum. Erkek. Korkuyor musun? Korkak. İşte Zeyno sırf bu yüzden beni sevecek.
Çözün şunu.
Aa! Bırak! Ne yapıyorsunuz lan? Bırak! Hani erkek erkeğe yedi? Ha? Bırak! İşte senin erkekliğin bu kadar.
Bırakın.
Senin erkekliğin bu kadar. Hey hey sakin ol, sakin ol.
Şimdi o kağıtları imzalayacak mısın? İmzalamayacak mısın? Seni öldüreceğim. Zeyno bana ait demiştim. Seni öldüreceğim!
Tolga! Sinan! Sinan indir o silahı.
Sinan yapma oğlum.
Baba ne arıyorsun burada?
Ne olur bırak şu elindekini.
Baba yaklaşma.
Sinan ne olur indir o silahı, yalvarıyorum sana.
Sinan kendine gel. Bunu yapmak istemezsin. Sonradan pişman olacağım bir şey yapma oğlum.
Çok istiyorum baba. Hem de çok istiyorum. Tahmin bile edemezsin.
Ediyorum oğlum. Ne demek istediğini biliyorum. Ne olur bırak şu elindekini.
Sakın yaklaşmayın, onu öldüreceğim. Zeyno. Hadi. Sevdiğine son sözleri söyle, ona veda et.
Sinan ne olur yalvarıyorum sana, indir o silahını.
Görüyor musun Zeyno nelere mal olduğunu? Ama Zeyno'suz bir hayat yaşayacağıma hapiste çürürüm daha iyi.
Sinan yapma. Ben de bu hatayı yaptım. Neye mal olduğunu çok iyi bilirim.
Ben de geçmişte bir kız yüzünden bu noktaya geldim. Ve aklımı kaçırdım. O günden beri her gece. Ama her gece boğazım sıkılıyor. Ve onunla yaşıyorum. Anlıyor musun? Her saniye, her dakika beynimin içinde. Nefes aldıkça yaşamaya devam ediyor. Ve bana devamlı işkence yapıyor. Ne olur bırak şunu.
Sadece bir kişi mi Veysi abi?
Ne demek bu? Ne demek istiyorsun? Anlatsana Veysi.
Kardeşinin katili işte bu adam. Evet. Benim kocam senin kardeşinle kavga etti. Ama o ufak bir kavgaydı. Onu da kahrından öldürdünüz.
Veysi. Veysi yaptı. Cevdet Bey'in kardeşini Veysi bıçakladı.
Çok pişmanım. Ne olur beni affedin. Çok pişman. Çok pişmanım. <laughs>
Zeyno.
Oğlum, canım iyi misin? İyi misin anne?
İyiyim anneciğim. İyiyim anneciğim. Tamam geçti. Geçti bitti her şey. Tamam.
Kurban olurum sana.
Tamam anneciğim. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Kardeşim.
Oh be kardeşim ya. Ödümüz koptu vallahi ha.
Yerini söylemen de çok iyi fikirdi. Seni öyle bulduk.
Geçmiş olsun. Güzel oğlum.